Yayınıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Teksas eyaletini merkez alan bir iç savaş mı yaşanacak? Teksas eyaletine 25 eyaletten askeri bir güvenlik desteği sözü geldi. Gördüğünüz gibi Gazze'de yükselen beddualar ABD'de bölünmeye mi yol açıyor? Bir şeyler bahane mi oluyor gerçekten? Meksika sınırı boyunca ek çiftler kuran Teksas Ulusal Muhafızlarının bölgedeki faaliyetlerine ayrıca 25 tane eyaletten de güvenlik birimlerinin eşlik edeceği konuşulunca Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir iç savaş herkese ilginç gelmeye başladı. Amerika dışarıdan değil, bölünürse içeriden bölünür diyordu birçok tabii ki varsayımda bulunan birçok analistler. İşin garip tarafı, özellikle mi film aldılar bilmiyorum ama Meksikalı bir göçmenin bu çiftlerin iki olarak ek olarak konması dolayısıyla yaşadığı şaşkınlığı gösteren bir kare. Yani gördüğünüz gibi Meksikalı göçmen geçmek isteyen şaşkınlık yaşıyor ve hayal kırıklığı yaşıyor. Bütün bunlar olurken Amerika Birleşik Devletleri'nde neler olacak? Amerika Birleşik Devletleri'nde bir iç savaş mümkün mü? Öncelikle şunu ifade edeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusu güçlü bir ordu biliyoruz. Çok sayıda güçlü silah sistemlerine ve bunları kullanan uzman ekiplere sahipler. Bir taraftan da baktığınızda kısıtlı imkanlarla birbirlerine güvenlik gücü yollayan bir eyalet dayanışması. Şimdi gördüğünüz gibi Teksas Başsavcısının Ken Paxton'un paylaşımı, ayrılığı ve sınırdan geçişte özellikle gösterdikleri göçmenlere karşı olan duyarlılığı gösteriyor. Liberaller ve muhafazakarların önünü çektiği bu olay şimdi çok daha iyi anlaşılıyor gerçekten. Haritalarla bölünme senaryoları ve duruşlar devam ediyor. Şimdi haritaya daha iyi bakarsak anlayacağız gerçekten. Teksas valisi Abbott 3 yılda 6 milyondan fazla yasa dışı göçmenin ülkenin güney sınırında eyalete girmesinin sorumlusunun Biden olduğunu söyledi. Evet, Biden olduğunu söyledi. Yani bu durum gerçekten eyaletlerdeki çok sayıda gelen göçmene karşı bir direnci gösteriyor. Yani göçmen sorununun artık Amerika Birleşik Devletleri'nin birinci derecede sorunu olduğunu gösteriyor. Ayrıca bu parametre büyür ve isyan çoğalır. Amerika Birleşik Devletleri'nde bölünme gerçekleşme durumu riski ortaya çıkarsa tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya üzerindeki üslerinden ve askeri birliklerinden çekilme durumu da söz konusu olabilir. Yasalara bakıldığında Teksas'ın istediği halde Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma gibi bir hakkı olduğu belirtiliyor. Tabii ki kesinleştiremedim ama böyle bir durumunda söz konusu olduğu belirtildi. Yani Teksas kendi gelirlerim bana yeter. Ben burada bir şekilde ülkem, ülke olarak görüyor Teksas Cumhuriyeti. Gördüğünüz üzere Teksas Senatörü Ted Cruz, 26 eyalet ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki dikenli tel krizine katılanlardan gel de al başlıkta bir paylaşım gerçekleştirdi. Tek yıldız Teksas eyaletinin simgesi. Gördüğünüz gibi Teksas eyaletine katılarak böyle bir cumhuriyet kurmak isteyenler mi var? Yani burada bir müdahale söz konusu olabilir. Bir tutuklamalar zinciri olabilir. Ama şunu söylüyorum bir kere. Yani bu olayda tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin birliği ve bütünlüğü büyük bir yara alır. Yani böyle bir olayda siz ayaklanan ve ABD'den zihinsel anlamda koptuğunu gördüğünüz bu eyaletler artık ABD'nin çatırdamasına neden olur. Ve dünya üzerine birçok yere yolladıkları tabii ki askerler, oralardan gelen ailelerden gelen askerler de veya uzantıları da bir şekilde Teksas'a dönmek isteyecektir. Yani Amerika kabuğuna çekilir ve bu çekilen durumda dünyada süper güç olmayı hangi ülke üstlenecek acaba? Yani denklemlerin değiştiğini gösteren ve bazı senaryoları doğrulayan gelişmeler yaşanıyor. Gördüğünüz gibi tırcılar Teksas'a destek olmak için yollardalar. Bunlar belki de tanklarımı durdurmak, yolları kesmek için mi yollardalar? Diyoruz ya, Amerika Birleşik Devletleri biraz kendi işiyle uğraşsa, kendi iç işleriyle bu kadar yoğunlaşsa ve kendi halkının müreffehliği için uğraşsa. Bu önemli. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça yoğun bir enflasyon ve işsizlik söz konusu. Dünyaya ne kadar cilalamaya çalışırsa çalışsınlar, küçülen ekonomileri ve hazır dolar üzerinden dönen sirkülasyon tabii ki sahaya o kadar yansımıyor. Eski o rüya denilen ABD artık yok. Yani gördüğünüz gibi şu anda film başladı diyebiliriz. Müdahale gelebilir ama tekrar söylüyorum, güçlü bir ordusu var. Ama neyin nasıl ne şekilde gelişeceğini de sahadaki durum belirler. Yani göçmenlere karşı, Meksika'dan gelen göçmenlere, güneyden gelen göçmenlere karşı çok büyük bir direnç var Teksas'ta. Beyaz Saray olayları izliyor. Dünya kamuoyunda panik havası oluşturmamak için ardı ardına açıklamalar yapmıyorlar. Ama ne var ki Amerika bu kokuyu, bu dumanı daha fazla saklayamayacak. Muhtemelen ABD ordusu harekete geçecek ve bu konuda ultimatomlar verilecek ve orada başkaldırı diye gördükleri kişileri tutuklama yoluna gidecekler. Tekrar söylüyorum, Teksaslı yetkilileri vatana ihanet suçlamasıyla karşı karşıya bırakacaklar. Bunu söyleyelim sizlere. Ve bu tarihten itibaren gerçekten önemli ve hareketli günleri tabii ki oradaki halk belirleyecek. Yani siviller belirleyecek. Direnç belirleyecek. Belki bizim göremediğimiz, belki bize anlatılmayan bu yoğun iç dinamikler belki bazı renkleriyle ortaya çıkmaya başlayacak.
Yani burada özellikle ekonomik sebeplerden tutun, tabii ki devletin halka karşı tutumuna kadar gidin, her şey var. Bakın, Biden yönetimi Teksas'ın sınır devriyesinin kontrolünü yarına kadar federal hükümete devretmesi için ultimatomu verdi. Teksas Vali Yardımcısı da evet resti çekti. Teksas Vali Yardımcısının şu sözü çok önemli. Eyalet sınırlarında şiddetli bir çatışmanın yaşanmayacağını umuyorum diyor. Yani nereden nereye? Değil mi? Türkiye'de bir açıklama gelir mi? Endişeliyiz diye. Tabii ki bekleyenimiz de çok fazla. Dışişlerimizden ABD'de yaşanan olaylarla ilgili derin endişe duyuyoruz. Yaşanması olası durumlar karşısında insan hakları evrensellik ve gerek insan hakları ihlalleri engelleyen maddelere ve insan haklarına koruyucu hükümlerine bağlı kalınmasını vurgulayabiliriz. Gerçekten çok da önemli olur. Ama şu var, Trump geçen gün bir açıklama yapmıştı. Yakında ABD parçalanacak ve yıkılacak diye. Yani kendisinin de muhafazakar çizgiden bir partiden olduğu, cumhuriyetçi olduğu düşünecek olursa ve ayaklananların da bunlardan olduğunu görecek olursak, derin bir Trump aklının mı veya Trump gibi düşünenlerin bir aklı mı var bu işte? Tam da seçim öncesi gelişmesi, yani seçimde Biden'ın yine hileyle seçilme durumunun olması ihtimaline karşı bir reaksiyon mu gösteriyor eyaletler? Bu çok önemli bir şey. Şimdi gördüğünüz Teksas eyaletinin savaşçıları. Yani bu bile, evet bu bile senaryonun nereye gittiğinin göstergesi. Yani kongre baskını bir ilk adımdı. Kongre baskınından sonra artık nelerin olduğu görülüyor. Teksas Biden'ın kasıtlı olarak yasa dışı göçe izin verdiğine inanıyor ve bu durum Teksas'ın ayrılıkçı taleplerini harekete geçirdi. Teksas yasa dışı göçü caydırmak için dikenli teller ve dikenli çitler ördü. Biden, Teksas ulusal muhafızlarının sınırdan ayrılmasını istedi. Teksas ise hayır dedi. 25 eyalet Teksas'ın katılacağını beyan etti. Teksas Savaşı'na federal hükümet tarafından katılacağını söyleyenler bir hayli fazla. Çekirdekler hazırlayalım, ikinci bölüm <laughs> başlayacak diyoruz. Yani görün artık olanları. Hani bizde bir darbe girişimi olduğunda bunu bir oyun sanmıştık diyorlardı ya. Biz de bunu bir bilgisayar oyunu sandık diyelim. Yani biz de aynı rövanşı alalım bunlardan. Yani bir nevi tiye alalım bunları. Gırgır geçmişler diye biz de güya. Evet, Johnny karıştı. Bakalım denklemlerden ne doğacak? Arap Baharı diyorduk. <laughs> Şimdi de bir Johnny Baharı oluştu. Bakalım ne olacak? Görüşmek üzere.